Merhabalar. Kesirler konu anlatımımıza hoş geldiniz. Dersimize başlıyoruz. Dersimize kesirler konusunun terimleri ile başlayalım. Evet, kesir çizgisi pay ve paydayı ayıran çizgidir. Şu şekilde çizgimizi çekiyoruz. Buna kesir çizgisi diyoruz. Evet, pay ve payda nedir? Onu görelim. Evet, kesir çizgisi pay ve paydayı ayırıyordu. Payı nereye yazacağız? Paydayı nereye yazacağız? Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, ilk olarak paydan başlayalım. Bütünün kaç eş parçaya bölündüğünü belirten sayıdır. Evet, bu bir bütünümüz var. Bunu kaç eş parçaya böldüysek onu buraya yazıyoruz. Şimdi bu bir bütün. Şu şekilde bakın, hiçbir parçaya bölmedim. Bir bütün olduğu için paydaya 1 yazıyorum. Ben bu bir bütünü alırsam, yani bana kaç pay düşüyor, bana ne kadar aldığımı gösteriyorsa bakın eş parçalardan kaç tanesi alındığını belirten sayıydı. Bir tanesini aldığım için 1, 1 de 1, yani bir bütünü ifade ediyor. Şimdi de bunu yarım olarak gösterelim. Kesir çizgimiz duruyor. Demiştik ki payda kısmına bir bütünü kaç eş parçaya, payda kısmına eş parçaya bölerek yazıyoruz. Evet, şu şekilde. Bakın, bir bütünü ben kaç eş parçaya böldüm? 2 eş parçaya böldüğüm için payda kısmına 2 yazıyorum. Evet, bu kısım payda. Eğer ben bunda ne olmuştu? Bakın hatırlayalım. Bir bütünü iki eş parçaya bölünce ne oluyordu? 2 yarım elde ediyorduk. 2 yarımdan bir tanesini alırsam, bakın ne diyor? Eş parçalardan kaç tanesinin alındığını belirten sayı. Bir tane aldığım için payıma 1 yazıyorum. Burası da pay kısmı oluyor. Evet, 2'de 1. Yani yarımı ifade ediyor. Şimdi de çeyrek olarak gösterelim. Çeyrek elde etmek için ne yapıyorduk? Yarımı tekrar iki eş parçaya bölüyorduk. Evet, bakın bir yarımdan iki çeyrek elde etmiş olduk. Tekrar diğer yarımımızı iki eş parçaya böldüğümüzde iki tane daha çeyrek elde ediyoruz.
Evet, payda kısmına ne yazıyorduk? Bir bütünü kaç eş parçaya böldüysek onu yazıyorduk. 1, 2, 3, 4. 4 eş parçaya böldüğüm için payda kısmına 4 yazıyorum. Eğer ben bunlardan bir tane alırsam ne diyor? Eş parçalardan kaç tanesi? Bir tane aldığım için şu şekilde şu tarafa koyalım. Bakın bir tanesini şöyle ifade ediyoruz. 4'te 1. Yani 4 parçadan bir tanesi çeyreği ifade etmiş oluyor. Eğer 4 parçadan ben 2 tanesini alsaydım pay kısmına 2 yazacaktım. Kaç tane alıyorsak biz buraya o sayıyı yazıyoruz. 3 tane alsaydım 3 yazacaktım. Evet, 4 tanesini alsaydım 4 yazacaktım. 4'te 4'te ne yapıyor? Bir bütünü ifade etmiş oluyor. Bir bütün neye eşitti? 4 çeyreğe eşitti. Şimdi bunları şekil üzerinde görelim. Evet, bakın bir şeklimiz var ve tamamı boyanmış. Değil mi? Tamamı olduğu için ne yapıyoruz? Bir bütün, kesir çizgimi çekiyorum. Bir bütün hepsi olduğu için 1 ve tamamı boyandığı için 1 de 1. Bunu sadece 1 olarak da ifade edebiliriz. Evet, burada da neyi görüyoruz? Bakın bir bütün iki eş parçaya bölünmüş ve bir tanesi gösterilmiş. Yani burada neyi gösteriyor? Yarımı gösteriyor. Ne yapıyorduk? Bir bütün kaç eş parçaya bölünmüş? 1, 2. Kaç eş parçaya bölündüyse payda kısmına yazıyorduk. Alt kısım bizim paydamız. Kaç tanesini gösterdiysek ya da aldıysak oraya o sayıyı yazıyorduk. Kaç tanesini boyamış? Bir tanesini ve 2'de 1 şeklinde de okuyoruz. Şimdi bir sonraki şeklimize bakalım. Bakın şeklimizi 4 eş parçaya bölmüş. Kesir çizgimi çektim. 1, 2, 3, 4. 4 eş parçaya bölünmüş. Evet, kaç tanesini boyayarak göstermiş? 1, 2, 3. 3 tanesini gösterdiği için 3 yazıyorum. Evet, 4'te 3. Örneklerimizle devam edelim. Evet, öncelikle kesir çizgimizi çekiyoruz. Pay ve paydayı ayırıyorduk. Payda kısmına ne yazıyorduk? Bir bütünün kaç eş parçaya bölündüğünü yazıyorduk. Eş olmak zorunda. Evet, 1, 2, 3, 4. 4'er ritmik saymayla her satır sayalım. 4, 8, 12, 16. 16 eş parçaya bölünmüş.
Evet, şeklimiz 16 eş parçaya bölünmüş. Kaç tanesi boyanarak gösterilmiş? Ona bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tanesi boyanarak bize gösterilmiş. Yani 6 pay. Bu kısım neydi? Payda ve bu kısımda pay kısmı. Gösterdiğimiz, aldığımız kısım pay kısmı oluyor. Diğer şeklimize geçelim. Evet, yine aynı şekilde kaç eş parçaya bölünmüş bütünümüz, onu sayıyoruz. Şu renkli kısımdan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 eş parçaya bölünmüş. Kesir çizgimi çekiyorum. Kaç eş parçaya bölündüyse alt kısma yazıyorum. Şimdi de kaç tanesi bana renkli olarak boyanarak gösterilmiş onu sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesi gösterilmiş. Evet. Nasıl okuyoruz bunu? 8'de 5. Bir önceki kesrimizi okuyalım. 16'da 6. Yani 16 parçada 6'sını göstermişiz. Burada da 8'de 5. 8 parçada 5 tanesini göstermişiz. Evet, diğer şeklimizle devam edelim. 1, 2, 3, 3, 6, 9. Evet, 9 tane eş parçaya şeklimiz bölünmüş. Kesir çizgimi çekiyorum. 9 eş parçaya bölündüğü için payda kısmına 9 yazıyorum. Şimdi de kaç tanesi gösterilmiş boyanarak? 1, 2, 3. 3 tanesi de boyanarak gösterilmiş. Evet, bunu nasıl okuyoruz? 9'da 3. Yani 9 parçada 3 tanesi gösterilmiş. Dersimize birim kesir ile devam ediyoruz. Birim kesir bir bütünün eş parçalarından her birini gösteren kesre denir. Elmamızı 4 eş parçaya bölmüştük. Evet, tanımımızda ne diyor? Bir bütünün eş parçalarından her birini gösteren. Yani bunların her birini gösterirsem biz ona birim kesir diyoruz. Evet, şu şekilde yapalım. Paydayı çiziyorum her birine. Kaç eş parçaya bölünmüştü? 4 eş parçaya.
Hepsini sırayla göstereceğim. Bakın bir tanesini gösteriyorum. 4'te 1. Burası da 4'te 1. Burası da 4'te 1. Burası da 4'te 1. Yani bir bütünün her birini gösteren kesrine biz birim kesir diyoruz. Şekillerimiz üzerinde gösterelim. Evet, bir bütünün kaç eş parçaya bölündüğünü her birini göstermesine biz ne diyorduk? Birim kesir diyorduk. Bakın bir bütünümüz kaç eş parçaya bölünmüş? 2 eş parçaya ve bir tanesini göstermiş. 2'de 1. Burada da aynı şekilde bakın 4 eş parçaya bölünmüş. Bir tanesini göstermiş. 4'te 1. Aynı zamanda şu göstermediği kısım da yine 2'de 1'dir. Burada da her bir karenin olduğu 4 eş parçaya bölündüğü, bunlar da 4'te 1'dir gösterirsek. Evet, 4'te 1. Şu kısmı da şuraya yazalım. 4'te 1. Evet, her birini gösteriyoruz. Her biri 4'te 1 oranındadır. Paydası 10 ve 100 olan kesirlerin birim kesirlerini gösterelim. Evet, paydası 10 olanları gösteriyoruz. Bakın bu bir bütünümüz 10 eş parçaya bölünmüş hali bu şekilde. Şöyle sayarsak yatay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir bütünümüz 10 eş parçaya bölünmüş hali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunu birim kesir olacak şekilde gösteriyoruz. Bakın bu 10 parçada bir bütünün her biri birim kesirdir. Evet, nasıl gösteriyorduk? Bakın bir bütünümüz 10 eş parçadan oluşuyor. 10 parça bölündüğü için kesir çizgimizi yapalım. Hepsine yapıyorum. Evet, 10 eş parçaya bölündüğü için payda kısmına 10 yazıyoruz. Evet. Payda kısmına 10 yazdık. Ve her birini tek tek gösterdiğimiz için 10'da birini, bakın 10 parçadan bir tanesini gösteriyorum. 10'da 1. Bu da yine 10'da 1. 10'da 1'i, 10'da 1'i, 10'da 1, 10'da 1. Evet. Hepsi birim kesirdir. Çünkü bir bütünün bir tanesini göstermektedir. Evet, bakın şu şekilde şu kısmı boyamış olsaydım orada 10'da birini göstermiş olacaktım.
Şimdi de paydası 100 olan kesiri gösterelim. Evet, buradaki bakın küçük küçük bir bütünümüz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100 eş kareye ayrılmıştır. Ben bunu bir tane karesini gösterirsem, bakın şu şekilde bir tanesini gösterirsem birim kesrini göstermiş oluyorum. Evet, kaç eş parçaya bölünmüştü? 100 eş parçaya bölünmüştü. Bir tanesini gösteriyorum. %1. Yani birim kesrini göstermiş oldum. Buradaki her bir kareyi tek tek ifade edersek %1 şeklinde birim kesri olacaktır. Her biri ayrı ayrı %1 birim kesridir. Konumuza bir çokluğun birim kesir kadarını bulma ile devam ediyoruz. Biraz önce birim kesiri görmüştük. Şimdi de bir çokluğun, yani bir sayının birim kadarını bulacağız. Bunun için sorumuza bakalım. 12 fındığın 4'te 1'i kaç fındık eder? Evet, buradaki kesrimiz nedir? 4'te 1'i, yani birim kesir olarak bulmamızı istiyor. Evet, 4 eş parçaya bölünmüş, bir tanesini göstermemiz isteniyor. Burada da neyimiz var? Fındığımız var. Ne yapıyoruz? Biz bunu 4 eş parçaya bölmemiz gerekiyor. Fındığı bir bütün olarak düşünüyoruz ve 4 eş parçaya bölüyoruz. Evet, şuraya kareler çizelim. Çizimden dolayı eşitlik olmayabilir ama bu karelerimiz eşittir. Evet, bunları ne yapıyoruz? 4 eş parçaya bölüyoruz. Bölme nedir? Paylaştırıyoruz. Bakın sırayla paylaştırıyorum. Aslında bölme işlemi yapıyoruz. Evet, bir bütünün 4 eş parçaya bölüyorum. Evet, ne yaptım? Ben fındıklarımı 4 eş parçaya böldüm. Yani her bir parçada kaç tane fındığımız var? 3 tane fındığımız var. 4'te 1'i kaç fındık eder diyor. Bakın 4 eş parçadan bir tanesi 4'te 1'ini göstermektedir. Evet, 4'te 1'i bakın 1, 2, 3, 4, 4 eş parçadan bir tanesi 4'te 1'ini göstermektedir. Aynı şekilde bu da 4'te 1'ini gösteriyor. Bu da 4'te 1'ini. Yine aynı şekilde bu da 4'te 1'ini göstermektedir.
4 parçaya bölüyorduk. 4 eş parçaya. Burada da ne yaptık? Fındığımızı bir bütün olarak düşündük ve 4 eş parçaya bölmüş olduk. Kutucuğa aktardık. Evet, 4'te 1'i kaçmış? 3'müş. Evet, bunu burada tanımımıza bakalım. Bir çokluğun birim kesir kadarını, birim kesir yani birden de aklımıza gelebilir, bir parçasını bulabilmek için nesne sayısını, nesne sayımız ne? 12, paydasına böleriz. Yani kesrimizde paydaya kaç eş parçaya bölündüyse ona bölüyoruz. Yani bir bütünümüz var. 4 eş parçaya bölüyoruz. İşlem olarak gösterelim. 12'yi 4'e bölüyorum. 1'de 4 yok. 12 içerisinde 4 kaç defaydı? 3 defa. 3 kere 4 12. Çıkardım 0. Evet. 4'te 1'i kaçmış? 3'müş. Bir örnek daha çözelim. 15 küpün 3'te 1'i kaç küp eder? Evet, burada küplerimiz var. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 15 tane küpümüz var. Bir bütün olarak düşünüyorum. Bize neyi soruyor? 3'te 1'ini soruyor. Yani kesir kısmında ne yapıyorduk? Kaç eş parçaya böldüğümüzü payda kısmına yazıyorduk. Yani ben bir bütünü ne yapacağım? 3 eş parçaya böleceğim, ayıracağım. Evet. Evet. Dairelerimiz eş olmayabilir ama çizimden dolayı eş bunlar. Evet, sırayla paylaştırıyorum. Her birine eşit olacak şekilde paylaştırıyoruz. Evet, bölme işleminde de paylaştırma oluyordu. Bu ifadelere dikkat edelim. Paylaştırma, bölüşme, bunlar bölme işlemiyle ilgilidir. Evet, bakın 3 eş parçaya küplerimi böldüm. Her birinde kaç tane küp var? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Her birinde 5 tane küpümüz var. Bunların her biri nasıl ifade ediliyor? 3'te 1'i şeklinde. Bakın 3 parçadan bir tanesi burada. 3 parçadan bir tanesi burada. 3 parçadan bir tanesi burada. Birim kesri. Bakın 3'te 1'i kaçmış? 5. Evet, tanımımızda da ne demişti? Nesne sayısı kesrin paydasına bölünür. 15 küpümüz var. 3'te 1'ini sorduğu için ne yapıyoruz? 15'i 3'e bölüyoruz. 15 bölü 3. Evet, 15'te 3 kaç kere? 5 kere. 5 kere 3 15. Çıkarıyorum 0. Evet, cevap olarak da bunu bulduk.
Bir problemimizle devam edelim. Orhan gününün 6'da birini oyun oynayarak geçiriyor. Orhan kaç saat oyun oynuyor? Burada bizim bilmemiz gereken neydi? Bir gün kaç saatti? 24 saat. Evet. Bize neyi soruyor? 6'da birini oyun oynayarak geçiriyor. Yani ben bu 24 saati ne yapacağım? Bir bütün olarak düşünüyorum. 6 eş parçaya böleceğim. Kesir neydi? Kaç eş parçaya bölüyorsam payda kısmına yazıyordum. Evet, bir nesnenin birim kesir kadarını bulmak için ne yapıyorduk? Bakın bir parçasını bulmak için paydaya bölüyorduk verilen. Yani burada ne yapacağız? 24'ü 6'ya bölüyoruz. Evet, 2'de 6 yok. 24'te 6 kaç kere? 4 kere 6. 24 çıkardım. 0. Evet, gününün 6'da 1'i kaçmış? 4'müş. Bakın 6 eş parçada her biri 4'müş. 4 artı 4 artı 4 artı 4. Bakın. Yani 6 parçadan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her biri 4'müş. Yani 4 saatini oyun oynayarak geçiriyormuş. Buradaki dörtlerin her biri nasıl ifade ediliyor? 6'da biri 4 saat. 6'da biri 4 saat. Yine diğerleri de aynı şekilde 6'da birini göstermektedir.